Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün pro yarışına devam ediyoruz ve No Change, Rings, Danger, Manger, bütün herkes burada ve arkadaşlar bu çok çekişmeli bir pro yarışı olacak. Çünkü en iyiler şu an burada. Sizce kim yenecek? Şimdiden yoruma yazın diyorum ve pro yarışından daha fazla istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bitmedi arkadaşlar. Hala Samet Parlak tişörtlerinden almadıysanız burada Fortnite tişörtlerimiz var, Shiton 0 Pink, GBP tasarımlarımız var, bir sürü tişört var, kupa bardaklarımız var. İstediğinizi seçip sepetinize ekleyebilirsiniz diyorum. Ve son olarak mağazadan kostüm alırken yapmanız gereken Dokçoy! Evet arkadaşlar, pro yarışına başladık. Size gösteriyorum kimler var. Rings var, GBP, GB Exclusive var, GBP bu ne lan? Kıvıcıkış. No Change var, Erto var, Samet Parlak var, Sky var, Foranto var, Danger var, Çınar var arkadaşlar. Sizce kim yener? Şimdiden yoruma yazın diyorum. Beni de yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani şimdi ben de yenebilirim yani.
Okay.
No Change geri döndü.
Evet, No Change geri döndü. No Change alacağım mı?
Valla bilmiyorum. Şu an Kuzey Pijan ona W atıyorum.
Johnson sal beni. Johnson sal lan beni.
Oğlum bu ne? Kim sniper?
Kusura bakma Kuzey.
Ya.
Yedin, yedin
Kusura
Oğlum sen salak
kafanı.
bakma Kuzey.
mısın Johnson?
Kusura bak.
Neden? Sebep.
Oğlum canım bir, niye W atmayayım mı? Allah Allah. Ya bak bu Kuzey hep
Johnson
Edit açılmıyor.
ağlıyor ha bu pro yarışına.
lan arkadasın zaten.
Oğlum Erto, seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım Erto.
Evet, GBBH JK2. Oğlum bu nasıl nick lan? JXKW.
Abi o GBP aslında da GBP has koymuş adı.
Evet sevgili seyirciler, Flash'mış adı, adını değiştirmiş. Oğlum Flash koysaydın ya, bu ne ya? İsme bak.
Abi bir de GBP has koymuş adını GBP.
Bir tane pump sıktı, kaçırdı. Fena kaçırdı, orada rahat bir şekilde alabilirdi. Son arkadaşlar 5 kişi kaldı şu an pro yarışında. Bugün ödül 2000 papel arkadaşlar, şaka yapmıyorum, 2000 papel ha.
Hayır.
2000 papel vereceğim.
Oğlum niye beni tarıyorsunuz?
Oy, Excluse'u öldürüyor. Son 4 kişi kaldı. Arkadaşlar ödülümüzü 2000 papel yaptık. Bugün içimden geldi. Belki haftaya da 2000 papel olabilir. O yüzden aranızda katılmayan varsa katıl butonundan siz de gelebilirsiniz. Zengin abone olup bu videoya.
Benim
Discord'da da bekliyoruz. Evet, şu an son 3 kişi kaldı.
Ya.
Şu an canı falan iyi. Build'i de iyi. No Change mi kaldı şu an?
No change. No change kaldı.
O sniper'la vurdu. Çok az canı var.
Roket var orada. Abi roketi ne almıyor?
Şu an birebirler.
No Change altını kırdı.
Sıkacak. Aa. No Change öldürüyor. No Change şu an yürüyor. Yukarıda birisi var. Güzel editlerle haya çıkmaya çalışıyor.
Var.
Build'i yeterli. Bakalım alabilir mi? Roket geldi.
Yukarıda link var galiba.
No Change ölmedi.
Roketlere karşı dayanıyor metalle.
Yukarıda Lynx var galiba.
Evet, açık vermeden çıkmaya çalışıyor. High ground'u aldı hemen No Change, bakalım. Bir tane vurdu.
Öldüm.
Evet, Rings vs No Change.
Lynx var abi.
Şu an birebir kaldılar. Bir tane vurdu.
Matım yok ya.
Matı yokmuş ve
Ya sattım.
GG.
ölüyor. No Change 1 oldu.
Sattım harbi sattım.
Da.
Atacağım kalıyor.
Yenin 2 ayı Yogi No Change. Şimdi o zaman No Change'i yok etme vakti geldi arkadaşlar. İş başa düştü.
Hayda.
No Change karşıma çıkma oğlum.
Doğru düzgün bir çıksa.
Bitersin.
Niki, skinin ne abi? Bakayım balık. Sana double atacağım.
Skinin balık değil ki. Balık değil ki.
Gördüğüm yerde double atacağım sana.
Balık değil ki benim.
Eşek.
Abi niye ben? Niye ben? İki eldir ilk ben öldürsünüz ya.
Danger'mış lan bu.
Oğlum oha, bu ne lan? Gençler hileyi kapatın bak. Hileyi kapatın.
Bilmiyorum. Senle ben girmem. Sen taramazsan ben tararım. Ama hayır oha.
İki eldir fokus yiyoruz zaten.
Oyunu koymadım. Tamam zaten onun için aldım. Noşange. Taranıyor.
Evet, en iyi oyuncular sona kaldı.
Casus.
Lan!
O Samet abi.
Ya oğlum ya! No Change kafanı kıracağım oğlum sen. Lan be. Oğlum vermeyin.
Noşange ne yapıyorsun?
No Change'e vermeyin. Allah alacak 2 olacak.
Kim o?
Yo ölecek ölecek. No Change ölecek aşağıda.
Lynx, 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 Lynx hadi al hemen al şeyi al.
Öl! Ha!
Hayır.
Oo! Rings 1, No Change 1.
Helal helal.
Oğlum bak görüyorsunuz değil mi?
Vallahi
En iyiler sona kalıyor. Rings, No Change ben.
Okay.
Şaka lan şaka. Ben şimdi orada pusmuştum.
Abi ya.
Orayı görmediniz. <laughs>
Ben de buradan zevk mi alıyorum?
<laughs> Lynx bana hiçbir Lynx ya. Tutamadım. Hadi Samet abi. Allah.
Ne oldu lan? Gel at kafası. Ha? Korktun galiba.
Gel tamam. Yo gel.
Yok yok tamam git.
Bir tane ya. Hop Samet abi.
Oğlum niye geliyorsun arkadan? Gelme dedim sana ya. Oğlum adamın build'lere bak.
Kim vardı?
3 tane 8 tane balığı var. Sık sık havada havada sık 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 sık. Helal. Helal. 70 canım.
<laughs>
Oy, No Change haya çıktı. Of.
Başka oyunda fokus şöyle.
Evet. Bence No Change alamayacak bu eli bence.
Ne? Oha!
Oha! Oğlum ölmüyor lan, yukarıdaki kim o? Ölümsüzlüğü bulmuş.
Yalnız canım 4.
Biliyorum biliyorum, ben kapadım.
Oh. <laughs>
Çınar aldı.
Anana bacına.
Bence No Change alamayacağım bu eli.
Ben kapadım ben.
Oo, Foranka'ymış. Foranka ölüyor. No Change çok hayda. Oo, No Change'in altını kırmaya çalışıyorlar. Hayır düşmedi.
Öyle olmaz.
No Change geri iniyor şu an hızla. Evet, son 4 kişi.
Ya ayı kırsanıza ya.
Flash mı?
Evet, No Change'in yine altını kırmaya çalışıyorlar.
Ben niye Lynx'e fokusum ben de?
No Change bakalım. No Change atladı, birazcık canı gitti ama ölmedi. Evet, No Change şu an aşağıdaki bir kişiyi vurdu bayağı.
Oldun ki.
Onun canı az.
Hayır Lynx vuramadım ya.
Evet, onu da öldürdü ve can aldı oradan. Çınar'ı Yok, Skyrim'i öldürmüş.
Lynx 12 idi.
Rings de Çınar'ı öldürmüş. Birebir roketi aldı.
Abi.
Bakalım bu ulti yetebilecek mi yukarı çıkmaya? Evet çıktı. Roketi var, bakalım ne yapacak. Birebirler yine Rings'te kaldı.
Oo, metali kırmıyor ha roket. Mor ama. Evet bakalım No Change mi Rings mi? İkisi birebir kaldı şu an. Ama safe'e mi ölecek bakalım.
Hayda ya.
Hayır, Links açık verme.
Lynx aldı.
Aynen onun içine çık, tamam açık verme hiç.
Hop, roketle vuruyor. Olmadı.
Tam %100 alacağım abi.
Evet kırdı altını. Safe'den de hasar yiyor.
Bağla. Tamam.
Bir tane vurdu No Change. Arele sıkıyor, alıyor.
Ya matım bitti ya.
Bu. Benim de sıfırdı oğlum ya.
Oy oğlum.
Bir candım.
Rings bir tane vursan alıyordun ha. 10 canı vardı. 2-1 oldu.
Mermisi yok.
Kaç like gelsin gençler bak. Bu pro yarışına bayağı like gelmesi lazım.
Nike mı?
Like <laughs> ne like oğlum like.
<laughs>
5000 like gelsin.
5000 like istiyoruz o zaman.
Ha ben orada Lynx alsam.
Arkadaşlar 5000 like gelirse No Change'in saçlarını keseceğiz.
Oha Lynx tamam. Lynx tamam abi. Abi de demem de neyse. Şimdi abi olsun. Anam abi.
Ya baskın yedim ya. Niye sıkıyorsun AFK adama
Abi.
O kim lan? Bayağı vurdum 3 tane.
ya? O yanıma değsin.
Samet abi gel gel, sen bana sıkıyordun değil mi?
Sen miydin o? Sen miydin? <laughs>
Sen bana sıkıyordun değil mi Samet abi?
Evet. Evet. Oo! İşte bu. No Change'in kafasına vurduk gençler. Hadi bakalım.
Ya 117 vurdum.
Gençler No Change'i öldürdüm. No Change'i öldürdüm.
Ay, Samet abi Kerim'in taktiği yapıyor.
Hocam mı?
Ama yanlış oldu.
Twitch'te bir
Abi bir şey söyleyeceğim.
Oğlum.
Yine de şey olsa
Kerim'in taktiği.
oğlum.
No Change alacak ki iki el aldı.
Jahrein'i
Oha Samet abiye bak.
Jahrein'i izledikten sonra bir hafta sonra ben.
Oy!
Hocam hocam.
Lan kim o alt kıran? O kadar güzel oynuyordum ya.
Rich.
Oğlum ya.
Ertuğ fanboy.
Erto herkesi öldürdüm, beni niye öldürüyorsun ya? Tamam abi ben No Change'in kafayı vurdum
Güveniyorum sana Kuzey.
Kanka.
ya. Ölsem de gam yemem.
Ha.
No Change nasıl öldürdüm?
Artık alırım ben.
Ya 116 vurdum.
Tarama tarama. Oo, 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 oha. Arkadan tarıyorlar kanka.
Aa, sıkmışlar lan.
Balık ya.
Arka sıkmışlar.
Kuzey alırsın lan.
<laughs> Arka düşmüş diyor ya.
Aa 10 kişi olsun 10 kişi. Hadi buydu çok buydum ama. Buydu.
Ya <laughs> al
Öldü.
O aga o
şunu al.
Ya benim karşıma gelen adama bak, adam roketi var, bunun karşısında
ne lan? 2-1-1.
Abi arkadan sıçıyorlar ya.
bak dümdüz gidiyor ya.
Abi birlerden biri alması lazım yoksa No Change alıyor parayı. Parayı diyorum 2000 papeli.
Aldık yalan.
Samet abi gel.
Salak bitirme lan.
Oğlum lan Çınar.
Gel Samet abi.
Oğlum gel diyorsun, geldikten sonra diyorsun. Gelmeden desene.
Gelmeden dedim. Abi taramasın şu aydaki.
Oo arkadan biri füze attı, ne oluyor lan?
Abi füze ne ara aldı?
Bu ne lan, chest'ten bir şey çıkarttım.
Chest'ten roket mi çıkarttın?
Ranger kanka salıyorum seni. Ranger salıyorum seni.
Son 6 kişiye. Kazanan belli olabilir bu el. Çok heyecanlı. 2000 papel geliyor.
Bana 2 tane balık verecek. Ölüyorum.
Ölüyorum anlasana.
Bak yine P90.
Abi hayır bak hayır.
Uf yok etti. Çınar'ı öldürdü.
Abi.
Kivix.
2 canım vardı. O P90'ı tarayan kimdi? Ranger sen biliyorsun.
Arıyla taradı, bayağı eritti.
Ya oğlum bak sizin bu P90'la derdiniz ne?
Kivix.
Yine P90'la öldüm ya.
Ranger.
Vallahi şu Skyrim diye biri.
Oo No Change yaşıyor.
Oo.
No Change yaşıyor. Son 3 kişi.
GG.
Lynx alsın, Lynx alsın olur.
Lynx alırsa uzuyor.
Tamam bir susun, bağırmayın. Susun susun. Evet şu an canı çok az. No Change hasar yedi. Altta fight diyorlar. Rings aldı Skyrim. Rings vs No Change kaldı. No Change şu an çok avantajlı High Ground'da.
Ha.
Aa.
Lynx onu at onu.
Roket atıyor Rings.
Aa, nasıl fall damage yemedi
O ne biçim silah?
No Change bakalım vurmayı deneyecek mi? No Change haya çıkıyor.
Ama uzasından biraz sal.
Evet. Bir tane vurdu, aldı.
Ya.
Aldı.
No Change 2000 papeli yine gelip alıyor. Helal olsun diyoruz. Çekişmeliydi.
Ama karşıma çıkmadı son maç. Çıksaydı alırdım No Change'i.
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sizler de katılmak isterseniz aşağıdan katıl butonundan şampiyon abone olup benimle oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada beraber oyun oynuyoruz. Efsane abonelerle de oyun oynuyoruz beraber. Zenginlerle de oynuyoruz. Fakat onlar bu video çıkıyor arkadaşlar. Siz de video çıkmak istiyorsanız zengin abone olabilirsiniz. Buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Bak buradaki abonelik bedava arkadaşlar. O yüzden buraya abone olun diyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşürüz. Bay bay.